Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz pofidik poğaça. Gereken malzemeler: 2 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 6 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, yaş maya ve aldığı kadar un. Öncelikle yaş mayayı yoğurma kabının içerisine alıp biraz eziyorum. Yağını ilave ediyorum ve şekerini, tuzunu, sütünü ve suyunu ununu ilave ediyorum. Yoğuruyorum. Gayet yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamur kabarması için 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Hamur kabardı. Poğaça şeklini veriyorum. Uçlarını birleştirdim. Kıvırıyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Çörek otu serpiyorum. 200 derecede altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pofidik poğaça servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.